Merhaba arkadaşlar, bir PIC programlama dersinde daha birlikteyiz. Bu derste iki yeni değişiklik yaptım. Bir USB kulaklık, bir de harici mikrofon bağladım. Klavyeden iğrenç seslerin gelmesini önlemek için, bir de ses kalitesinin yükselmesi için. Umarım başarılı olur. Başlamadan şuna değinmek istiyorum. Benim videolarımı özellikle takip eden 2-3 kişi var. Video yüklenir yüklenmez izleyen. Şu an muhtemelen bunu da izliyorsundur. Sana çok teşekkür ederim. Şimdi bu derste fonksiyonları anlatacağım. Önce aslında fonksiyonları anlattım. Bir kez video çektim biraz önce ama beğenmedim. Çünkü bir başladım, fonksiyonlar bitmiş 5 dakikada. Öyle olmaz ki, hiçbiriniz anlamaz. Yani bilmeyen bir insan anlamaz öyle. O yüzden en iyisi bu dersi tekrar anlatayım dedim. Şimdi sadece genel kalıbını anlatacağım. Bir sonraki derste oluşturulmasını, ondan sonra return gibi kalıpların ne işe yaradığını. Yine bir önceki dersten yazdığım bir kalıp. Şimdi fonksiyonun ne olduğunu bahsetmem lazım. Fonksiyon şu. İlk başta temel olay void main, burada gördüğünüz ana fonksiyon. Aslında fonksiyonları bilmeden hepimiz fonksiyonları kullandık. Eminim başlarken void main, neden void, neden main, yanındaki parantezler niye falan, bunların hepsini sorgulamışsınızdır. Sorgulamak iyidir. Yani bunlar sorgulanması gereken şeyler. Çünkü çok saçma, neden orada void main yazıyor? Yani şimdi daha iyi anlayacaksınız. Her C programında bulunması gereken zorunlu ana program vardır. Bu derleyiciniz ne olursa olsun fark etmez. Mesela Dev C++'da açtığınız zaman onda da bir main fonksiyonu tanımlamanız gerekecek. Visual C, Visual C++ açtığınız zaman da her zaman bir ana fonksiyon tanımlayacaksınız. Bu da fonksiyon. Fonksiyonlarda olması gereken bir return komutu vardır. Return. Yazamadım. Return. Heh. Return komutu fonksiyon işini bitirdikten sonra ne ile yanıt vermesi gerektiğini ifade eder. Ve genelde return 0'ı görürsünüz main fonksiyonu içinde. Çünkü main fonksiyonu bir yere geri dönmez. O yüzden return 0 ile işinin bittiğini ifade ederiz. Şimdi bizim genel kalıbımız bu şekilde olacak. Bir tane örnek fonksiyonu göstereyim. Return yapacağı değerin tipine göre integer tanımlarsınız. Ondan sonra adını tanımlarsınız. Parantezin içerisinde kaç tane input giriş varsa onların tipiyle birlikte değişken adını, içeride kullanacağınız adı yazarsınız ve bunları virgülle ayırırsınız. Yanına noktalı virgül gelmez çünkü blok açılmıştır. Blok açılan ifadelere noktalı virgül koyarsınız, bloğu görmez. Bu önemli bir nokta yine. Ondan sonra içeride ne yapacaksanız yazarsınız. Bu kalıbı bir sonraki derste bırakayım. Yoksa hepsini bu derste anlatırsam bir anlamı olmayacak. Önemli bir detay.
Farkındaysanız void main'in dışarısında tanımladım ben bunu. Çünkü void main ana bir fonksiyon. Bir fonksiyonun içerisinde fonksiyon tanımlanmaz. Hiçbir fonksiyon içerisinde başka bir fonksiyon tanımlanmaz. Eğer ben bu fonksiyonu bunun içerisinde tanımlamış olsaydım, ana fonksiyonun içerisinde bir fonksiyon, yani fonksiyon içinde fonksiyon tanımlamış olurdum. Bu da build successful yazısını görmemize, yani derlememize engel olurdu. Bu olay MATLAB dışında tüm yazılım dillerinde bu şekilde işler. Tüm yazılım dilleri deyip tüm olayı kapatmayayım da. Mesela bildiğim Python'da, Python'da böyle işler. C'de, C++, C Sharp, Java'da böyle işler. Onun dışında hangi yazılım dilleri var? Neyse, bunların içerisinde hep bu olay böyle işler. Yani fonksiyon içerisinde fonksiyon tanımlayamazsınız. Yani MATLAB buna istisnadır. Onda iç içe tanımlanır. Yani kalıbımız şu. Ana fonksiyonumuz burada durur. Biz onun içerisinde kullanacağımız fonksiyonları dışarıya tanımlarız. Her zaman üstte mi olacak? Onu bir sonraki derslerde anlatayım. Yani bunların bir işaret gösterme tekniği, pointer yapıları var. Onu da fonksiyonla ilgili çekeceğim 3. videoda muhtemelen oraya koyarım. Bu ders için fonksiyonları burada bırakayım, yoksa uzattıkça iyice uzayacak. Bir sonraki dersi mutlaka izleyin. Bir sonraki 2-3 dersi fonksiyonların tam olarak anlaşılması için. Gerçek örnekleri orada göstereceğim. İlginiz için teşekkür ederim. İyi günler.